Efendim sultanım.
Senin bu telefon açmaların yüzünden kendimi gerçekten sultan gibi görmeye başladım.
Yok canım, görmene ne gerek var? Sen zaten gönlümün sultanısın.
Aman da aman, neler de dermiş. Ya canım, ne diyeceğim? Bugün hiç canım çalışmak istemiyor. Yarım saat sonra benimle kafede buluşmaya ne dersin?
Allah derim yani. <laughs>
Bırak şimdi şaka yapmayı. Geliyor musun, gelmiyor musun?
Gelmez olur muyum? Tabii ki geleceğim.
Tamam o zaman. Yarım saat sonra görüşürüz.
Tamam canım benim. Bay bay.
İçimden bir ses bugün her şey çok güzel olacak diyor.
Beni çağırmışsın abi.
Ulan oğlum size hiç güvenemeyecek miyim lan ben? Oğlum hani yakalayamamışsınız adamı da. Ulan size verdiğim lokmalar var ya boğazınıza dizilsin ha. Ulan vur vur. Ulan vur dedi öldü demedik lan.
Bulamadık abi. Yer yarıldı, içine girdi sanki.
Ulan oğlum yerin içinden sondaj yapacaksınız o zaman.
Sondajı nasıl yapacağız abi?
Ya oğlum git belediyeye. Süslü Ağa'nın selamı vardı. O gereken makineyi sana verir. En iyilerinden verir hem de. Ondan sonra yerin yarıldığı yere gidersin. Onu böyle sondaj yapacaksın diye çekip alacaksın oradan oğlum.
Tamam abi. Yarın sabah bu işi hallederim, merak etme. Belediye benden sorulur.
Soner.
Buyur abi.
Çık dışarı.
Anlamadım abi.
Soner! Çık dışarı lan! Ulan oğlum etrafımda ayı çalıştırıyorum ya. Bu ne lan?
Efendim sultanım. Tamam, ben de zaten montumu giydim, şimdi çıkıyorum.
Tamam canım, çıkıyorum şimdi ben de. Tamam, yarım saat sonra görüşürüz canım. Öptüm, bay bay.
Ya şu mesele öldürecek beni ya. Ay. Oy oy oy.
Gel lan.
Soner, gene ne var lan?
Abi şu kafeterya işi ne olacak?
Ha şu mesele. <laughs> Vallahi kedi olalı bir fare tuttunuz ha. Ya aklımdan çıkmış o mesele ya. <laughs> Çocuğum hemen arabayı hazırla gidiyoruz hadi. Tamam abi. Ha. Çağır beni lan. Yürü lan.
Söyle koçum.
Abi Sibel Hanım o Erhan denen herifle yine buluşacak.
Deme lan. Nerede?
Villa kafede abi. Yarım saat sonra buluşacaklar.
Eyvallah koçum. Bir saat sonra orada olayım ki tam üzerlerine gideyim.
Sen bilirsin abi. Ben görevimi yapayım dedim de.
Tamam koçum tamam. Ben sana gösteririm kız. Abi sözü dinlememek ha. El mi yaman, bey mi yaman göstereceğim sana.
Ulan sen gidersin de ben durur muyum be?
Balonlar da ne ya? Abla bir çay verir misin ya? Tamam.
Allah Allah. Bu balonlar ne ya?
Ulan balon kafalı. Patlatacağım şimdi kafanı.
Anlamadım abi.
Yürü lan! Otur.
Saçmalama oğlum. Çıkar aklından böyle şeyleri. Mantıklı ol biraz.
Olamıyorum abi ya. Mantıklı olamıyorum ya. Ben ölmek istiyorum. Anlamıyor musun? Ölmek istiyorum ya. Ağla ağla göz bebeğim.
Yavaş konuş lan.
Niye yavaş konuşacakmışım ha? Herkes duysun. Ölmek istiyorum ben. Ölmek.
Ne lan bu?
Aman efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sen bizim istediklerimizi yerine getirdin mi oğlum?
Elimden geldiğince.
Getir bakalım şu evrakları. Ne yapmışsın?
Nasıl isterseniz.
Soner, ne yaptın yavrum sen?
Anlamadım abi.
Ya oğlum niye benim işime karışıyorsun lan?
Ya kusura bakma Zühtü abi. Her seferinde kendimi fazla kaptırıyorum.
Kaptıracak kuyruğunu senin kapıya. Hayvan.
Balonlar da ne be?
Zehra, Kenan herif takip ettim. Villa Kafe diye bir yere geldi. Hastanenin orada bir yerde. Çabuk buraya gel.
Abi ne yapacağım ben orada?
Ne demek ne yapacağım kız? Buraya gel, bu herifi bana sen göstereceksin.
Abi etme eyleme, gözünü seveyim eve dönelim.
O bok yemeden önce düşünseydin. Hemen buraya gel.
Tamam abi geliyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Kenan Efendi. Bu sefer ne yapacaksın?
Bu balonlar da ne acaba?
Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok bekletmedim umarım.
Yok yok yok, ben zaten yeni gelmiştim.
Mektubu sen mi yazdın?
Evet. Ben yazdım.
Böyle bir şey olabileceğine inanıyor musun?
Elbette inanıyorum. Yazdıklarımdan etkilendin değil mi?
Hayır Kenan, etkilenmedim. Aksine çok kızdım.
Ama sen benden hoşlanıyorsun. Bundan eminim.
Hayır Kenan, senden hoşlanmıyorum. Sen ve ben asla bir araya gelemeyiz. Böyle bir şey olmaz. Bunu aklına sok.
Erhan denen o herif yüzünden değil mi? Sorarım ben sana.
Bak arkadaşım, hayat güzeldir. Ölüp de ne yapacaksın? Öbür tarafta senin neyin beklediğini biliyor musun da bu kadar isteklisin ha?
Ya biliyorum. 90-60-90 huriler, baldan ırmaklar. Ya manyak mısın sen kardeşim ya? Anlamıyor musun sen beni ya? Ben ölmek istiyorum. Arzunun olmadığı dünyada yaşayamam ben. Soluk alıp veremem ya. Ölmek istiyorum ya. Ölmem mi beni taşlara vurun.
Geber.
Buyurun efendim.
Hadi hadi. Biz inceler seni çağırırız.
Hadi hadi. Allah Allah. Bu balonlar da neyin nesi?
Eyvah! Abim!
Ulan ben sana demedim mi o herifle görüşmeyeceksin diye?
Abi yok öyle bir şey ya. Kim söylüyor bunları? Yok abicim.
Gözlerime mi inanayım, sana mı inanayım kız?
Abicim vallahi billahi yok. Görüşmüyorum ben onunla. Yok öyle bir şey. Abi.
Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun.
Yok abicim.
Ulan vallahi billahi öldürürüm lan sizi, öldürürüm! Kalk!
Yok abi.
Bak, o herifi de harcayacağım. O sümsük herifi de harcayacağım. Bir daha görüşmek yok, anladın mı?
Tamam.
Ne? Abim mi?
Abi ne oluyor ya? Sen kimsin ya?
Bana bak Erhan Efendi. Seni ilk ve son kez uyarıyorum. Kız kardeşimden uzak duracaksın.
Abi yemin ediyorum karıştırıyorsun ya. Sen beni başkasıyla karıştırıyorsun. Ben senin kız kardeşini tanımıyorum abi. Yemin ediyorum ya.
Bak oğlum, harcarım seni lan.
Abi tamam harca. Harca da ben kız kardeşini tanımıyorum abi. Yemin ediyorum ya.
Bak, kız kardeşimden ayrılacaksın lan, tamam mı?
Tamam abi peki.
Gördün mü abi? Sondaj yapmamıza gerek kalmadı. Adam girdiği çukurdan kendi çıkmış.
Belediye iyi çalışıyor koçum.
Anlamadım abi.
Soner. Yürü.
Ne abi?
Soner!
Ben size bir daha görüşmeyeceksiniz demedim mi lan?
Abi açıklayabilirim.
Neyini açıklayacaksın lan? Neyini açıklayacaksın?
Abi arkana bak.
Senin ne işin var lan burada?
Sen benden borç istedin değil mi?
Evet abi.
Niye istedin? İşini görmek için istedin değil mi? <laughs> E peki biz o borcu niye verdik sana? He? Sen işini göresin diye verdik. Ama sonucunda sen geri ödeyeceksin değil mi?
Tabii ödeyeceğim Zühtü Ağa ama...
Ya biliyorum ödeyeceksin ya ödeyeceksin ya ödemez misin ya? <laughs> Ödeyeceğini biliyorum. Oğlum. O borcu ya ödeyeceksin ya ödeyeceksin la. Yoksa bilmiyorum artık.
Kısmet diyelim Tahir'cim. Kısmet.
İndir lan o silahını. Ağır ol lan.
Pardon ama burada birisi ne olduğunu bana bir açıklayabilir mi acaba?
Sen otur aşağı lan!
Tamam abi.
Ölmek istemiyorum abi ya. Ölmek istemiyorum ya. Ulan daha demin ölmek istiyordun ya salak. Şimdi zamanı değil ya, ölmek istemiyorum. Şimdi değil, şimdi değil. Değil, değil, değil.
Kenan söyledi değil mi burada olduğumuzu?
Ne fark eder? Sonuçta bu herifle burada beraber değil misiniz?
Çok şey fark eder. Aklınca benden intikam almaya çalışıyor ona yüz vermediğim için.
Ne diyor bu lan?
Ne alakası var abi? Bana çamur atarak kendi suçunu kapatmaya çalışıyor.
İşte abi herif buydu.
Son duanı et Kenan Efendi.
Ne oluyor lan burada?
Kız kardeş yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Ne yapmışım lan kız kardeşine?
Ne yapacağız şimdi?
Ne demek ne yapacağız kızım? Herkes kendi yoluna.
Nasıl böyle konuşabiliyorsun ya? Kullanıp bir kenara atar gibi.
Ben bu numaraları yemem kızım.
Ne numarasından bahsediyorsun sen? Numara falan yapmıyorum ben. Abim ikimizi de öldürür vallahi.
Hadi be. Biz öyle abileri çok gördük.
Hanım evlat çıktın.
Kenan, oğlum ne oluyor lan burada?
Ya bir dakika ya, kimse burada meselesini konuşarak çözemez mi?
Yavrum. Heh, söyle Karagöz. Söyle oğlum. Aa, ananın halledemeyeceği iş mi var ha oğlum? Ha, tabii tabii. Balonları şişirttirdim. Şöyle çok güzel yapacaklar turuncu. Ha, tam benim sevdiğim renk. Ya, ya, tam benim torunuma göre. Ay tamam hadi beni meşgul etme. Hadi giriyorum içeri hadi. Oğlum, ay güzel evladım. Kuşuna gözüne kurban olayım. Niyazi gibi. Canını okuyacağım şimdi senin. Aç şu telefonu, aç Niyazi. Aç. Aç. Aç bak fenalıklar geldi. Ay bayılacağım şimdi. Ha, bana fenalıklar geldi. Açar mısın? Hiç açar mısın? Tabii. Biliyor yaptığı haltı biliyor. Ya. Heh. Niyazi. Ben sana kaç tane balon demiştim? 200'e. 200'e. Sen benim sayı takıntımı olduğunu bilmiyor musun be adam? Benim elimdeki yüzükleri sen hiç gördün mü? 3 tane. Neden 4 tane olmaz? Çünkü 3 tane olmaz. Ay çünkü 3. 3. Ya 1, ya 3, ya 5. Daha fazlası olmaz. Ya 25'tir ya 20'dir. 24 olmaz. Saçmalama Niyazi, saçmalama. Bana bak. Ben biricik evladımın, o güzelim torunumun senin yüzünden mürüvvetini göremeyeceğim ha? Hani toruncular Niyazi? Konuşma. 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 Beni dinle. Beni dinle beni. Ellerim ayaklarım titriyor. Şimdi senin süsünü de istemiyorum. Balonlarını da istemiyorum. Kestirmiyorum oğlanı da. Hadi bakalım. Seni gidenin Niyazi'si seni. Şimdi sana Soracağım. Senin Allah cezanı versin. Süsünü de istemiyorum. Oğlanı da çekmiyor. Ya yine.
Siktir. Siktir ya.
İçimden bir ses her şey çok güzel olacak diyor.